Günaydın, Günaydın çocuklar. Amirim. Günaydın.
Günaydın amirim.
Oturun oturun.
Günaydın amirim.
Günaydın. Günaydın, günaydın, kolay gelsin.
Günaydın amirim.
Günaydın.
Günaydın amirim.
Günaydın çocuklar, kolay gelsin. Günaydın arkadaşlar.
kırk bir kırk dört dinlemede tamam.
Anlaşıldı merkez, tamam.
Burada her şey yolunda, tamam.
Abo.
Oğlum nedir sizin bu haliniz böyle?
Kusura bakmayın müdürüm. Sabaha kadar Sofya'nın izini aradık da sokaklarda. Sonra bir ara sabaha karşı buraya döndük. Bulduklarımızı bir araya getirelim de bir durum değerlendirmesi yapalım diye.
Ee, beyin fırtınası şeklinde yani.
Neyin fırtınası?
Beyin başkomiserim. Fırtına yani.
Beyin.
Evet.
Bunu beynine bir korum. Beynini kırarım vallahi. Beyin fırtınası. Allah Allah. Affedersiniz müdürüm. Neyse, ondan sonrasını hatırlamıyorum. Yorgunluktan bayılıp kalmışız olduğumuz yerde.
Böyle olmaz evlat. Arada dinlenip güç toplamak lazım. Düşmanın izini bulduğunda güçlü olmak lazım.
Çok haklısınız müdürüm.
Peki bir şey bulabildiniz mi?
Maalesef müdürüm. Bu şerefsizler Sofya'yı şehir dışında bir yerde tutuyor olmalılar.
Ama biz e, beyin fırtınasına devam ediyoruz müdürüm.
Bak ya.
Eh.
Müdürüm. Başkomiserimi aradıkları telefonun sinyalini takip edemiyoruz. Herhalde sinyali gizlemek için özel bir program kullanıyorlar.
Herkese günaydın.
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 Kusura bakmayın müdürüm, biraz geç kaldım. Önce öğretmen kimliğimle Maraz Ali ile görüştüm. Sonra da eve gidip üzerimi değiştirmem gerekti.
Önemli değil kızım. Hadi bakalım. Bugün yeni bir gün. Umutlar dünden daha taze.
Müdürüm, size Maraz Ali operasyonuyla ilgili bir gelişme hakkında bilgi vermem gerekiyor.
Seni dinliyorum kızım.
Bunu sizin odanızda konuşabilir miyiz?
Buna hiç gerek yok kızım. Buradaki bütün arkadaşlar bu operasyonun içinde zaten.
Maraz Ali'nin bana evlenme teklif ettiğini biliyorsunuz.
Düşündüm de bu teklif Maraz Ali'nin sırlarını ortaya çıkarabilmemiz için çok büyük bir fırsat olabilir.
Fırsat mı?
Maraz Ali'nin suç çetesi lideri kimliğini evleneceği kadından gizleyeceğini düşünmüyorum.
Yani?
Yani bu sabah Maraz Ali'nin evlenme teklifini kabul ettim müdürüm.
Abu.
Sizin onayınızı almadan böyle bir manevra yaptığım için bana kızgın olduğunuzu biliyorum.
Hayır kızım. Sana kızgınlığımın başka bir nedeni var. Sizi Maraz Ali operasyonundan alıyorum İdil Hanım.
Ama neden müdürüm?
Bir polisin görevini duygularıyla karıştırması çok tehlikelidir de ondan.
Bağışlayın müdürüm. Ne demek istediğinizi tam olarak anlamadım.
Hayır. Çok iyi anladın kızım. Kendini Maraz Ali'den kurtarmak için sadece bir haftan var. Ne yap et, onu bu sevdadan vazgeçir. Ve ondan sonra bu operasyona bir son vereceğiz. Maraz Ali'yi yakalamak için başka bir arkadaşımızla başka bir strateji belirleyeceğiz.
Ama müdürüm ben...
Hepsi bu kadar. Çıkabilirsin kızım.
Baş üstüne müdürüm.